Bundan dedi yıllar önce bir kardeşimiz dedi Alsancak'ta Fransız restoranı açmış dedi. Biz de muhabbeti koyulaştırdık. O arada diyor döndüm artık hesap isteyeceğiz çünkü kumara gideceğim diyor. İşim var yavrum. Gitti içeriden meydan Larus gibi bir şey getirdi bu kadar diyor. Ben de burada boş bulundum. Öztürk abi kazık mı dedim. Kazık bunun yanında kürdan kalır Zafer'im. Bildiğin Roma mızrağı. Haşırt the blackboard at the seaside. Deniz kenarında uzun atladılar bize yavrum dedi. Çat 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 çat. Buyur babacığım bir topuk selamı. Vestiyer, komi, bulaşıkçı hepsini manga gibi dizdim diyor. Yavrum hakkınızı helal edin. Öpaj, öpaj. Hakkınızı helal edin. Öpaj, öpaj. Hakkınızı helal edin. Öpaj. Mekan sahibi dedi ki abi Allah gecinden versin. Daha çok görüşeceğiz. Niye öyle diyorsun? Dedim yavrum Öztürk abinizi ziyadesiyle bu dünyada siktiniz. Bir de ancak ahirette görüşürüz. Alayınızı öpaj.